Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Hayda. Üf.
Abi kim bu bilgisayarla oynuyor ya? Her gün her gün mavi ekran veriyor. Bak vallahi yakalarsam bu bilgisayarla oynadığınızı hepinizi keserim ha.
Merhaba, ben Lokman'ın yaklaşık dört yıldır biricik bilgisayarıyım. Eski arkadaşım her ne kadar uzun yıllar dayansa da düşüncelerim bu masanın ikimize dar ol teknik arızaları yüzünden rafa kaldırıldı. LOKMAN son günlerde yoğun olduğundan bilinmeyenleri sizlere paylaşmaktan memnuniyet duyarım. Neyse, işte itemler hakkında bilinmeyen şey. bir. Normal patatesler yediğinizde yüzde altmış oranında zehirlenirsiniz. Patatesleri fırında pişirmek, çiftlikte yetiştirmek veya hediye olarak vermek yunuslar tarafından bile yapılmaz.
Hı?
Zehirli patatesleri gübre olarak bile kullanamazsınız. iki. Kurabiyeler Minecraft'ta hem bulunabilir hem de yapılabilen bir gerçek hayatta çikolatanın papağanlar için zehirli olduğu hakkında Mojang bir sürü şikayet almıştır. Hayır, bunlar değil. Bu olay kısa sürede oyuna entegre edilmiştir. Artık kimse Mojang'ı hayvanlar üstünde üç. Yunuslar eşyalar ile oynamayı sever. Eğer teknenizden bir eşya düşürürseniz onunla oynarlar. Tamam, şimdi o oltayı geri ver. Gerçekten geri verin. Hayır, onu ben Ahmet'in sandığından ödünç almıştım. dört. Zavallı gezgin tüccarlara acıyın. Tek istedikleri eşyalarını satmak. Dünyanın her yerinde aniden ortaya çıkar ve ondan kum gibi harika eşyaları alabilirsiniz. Hem de kırmızı renk seçeneği bile bulunuyor. Ah, boş verin, tüccarlardan eşya almak internetten hazır sistem almak gibi berbat. Aslında köydeki tüm eşyaları çaldığınızdan tüccarın elinde satacak eşya kalmadığından olabilir. beş. Şüpheli güveç Minecraft'ın en iyi yemeklerinden biridir. Tıpkı Lokman'ın da bize gösterdiği gibi. Her Minecraft sabahı bir tane yemeden kalkamaz. Aslında düşünüyorum da yemeseniz de olur. altı. Zümrüt. Köylülerle ticaret yapmak ve kırmızı kum gibi harika eşyalar almak için en iyi yol. Aslında zümrütlerin yakut olacağını biliyor muydunuz? Mojang ekibi Redstone'a benzediğinden bunu değiştirdi. Minecraft Earth'ta yakutlar kullanıldı ta ki uygulama kaldırılıncaya dek. sekiz.
İşte Minecraft'ın en güçlü eşyası. Kova. Tabii içi doluyken. Bir kova sütün iyileştiremeyeceği zehir yoktur. Eğer ki yüksek bir yerden düşerseniz altınıza su koyarak düşme hasarınızı düşürebilirsiniz. Bu kovadaki su eski bir arkadaşı hatırlattı.
Sanki bilgisayardan sesler geliyordu. Bir bakayım. Oğlum lan düzelmiş. Aa, oyuna geri dönebilirim artık.